T V sekizin reyting rekorları kıran Survivor Türkiye yeni sezonda Survivor All Star formatıyla yeniden izleyici karşısına çıkmaya hazırlanıyor. Televizyon duayeni Acun Ilıcalı, Survivor All Star'ın yarışmacılarını sosyal medyadan yaptığı açıklamayla duyurdu. Sevenleri tarafından merakla beklenen All Star kadrosunda geçtiğimiz yıllara damgasını vurmuş isimler bulunuyor. Gelin bu listeye hep beraber bakalım. Uzun yıllardır ekranlarda olan Survivor'ın yeni sezonu heyecanla bekleniyor. Acun Ilıcalı, Survivor All Star ile ilgili kritik açıklamalar yaptı. Sosyal medya üzerinden yaptığı paylaşımında Survivor All Star için geri sayım başladı. All Star kadrosunu yarın sabah on birde benim Instagram hesabımdan açıklıyoruz dedi. Ardından tekrar yaptığı paylaşımda kadroya bu sabah sürpriz bir ismin daha eklendiğini belirterek açıklama saatini bir saat ileri aldığını duyurdu. Hal böyle olunca heyecan artmaya başladı. Oldukça sevilen eski yarışmacıların hünerlerini sergileyeceği Survivor All Star'ın kadrosunda yer alacağı kesinleşen ilk ismin Barış Murat Yağcı olduğu öğrenilmişti. bin dokuz yüz doksan bir yılında İzmir doğumlu olan Barış Murat Yağcı eğitimini Başakşehir Üniversitesi Uluslararası İlişkiler bölümünde tamamladıktan sonra Anadolu Üniversitesi Spor Yönetimi bölümünde eğitimine ikinci kez devam ediyor. Hayatının dönüm noktası olan Efes Pilsen Spor Kulübü'nde profesyonel olarak basketbol oynadı. Sakatlandıktan sonra basketbol hayatına veda etmek zorunda kalan Barış Murat Yağcı bir dönem modellik yaptı. Best Model of Turkey yarışmasında birinci seçilen ve bir doksan iki metre boyundaki Barış Murat Yağcı yapımcıların dikkatini çekmeyi başardı ve oyunculuk eğitimi aldı. İlk dizisi olan Kocamın Ailesi'yle oyunculuk kariyerine adım attı. Daha sonra Kiralık Aşk dizisinde Eymen karakterini canlandırdı ve yavaş yavaş tanınmaya başlandı. Son olarak Şevkat Yerimdar dizisinde Bora karakterini canlandırdı. iki bin yirmi yılında Acun Ilıcalı'nın düzenlediği Survivor yarışmasına katıldı ve ikinci olarak bitirdi. İkinci isim ise bin dokuz yüz seksen altı yılında Ağrı'da dünyaya gelen Adem Kılıçcı oldu. Kariyeri dolu dolu olan Adem Kılıçcı, İstanbul'daki Fenerbahçe Boks Şubesi'nin üyesi olan Kılıçcı, Antalya'da düzenlenen iki bin dört Dünya Boks Şampiyonası'nda gümüş madalya aldı.
Chicago'nun ev sahipliğini yaptığı iki bin yedi Dünya Amatör Boks Şampiyonası'nda bronz madalya elde etti. iki bin sekiz yılında yapılan yaz olimpiyatları çerçevesinde de altmış dokuz kiloda mücadele ettiği İngiliz rakibi Bill Joe Saunders'a on dört üç skor ile yenildi. İngiliz boksörle yaptığı mücadeleden yenilgiyle ayrılınca Adem Kılıçcı iki bin sekiz yılı yaz olimpiyatlarına da veda etti. Türk boksör Adem Kılıçcı iki bin on dört iki bin on beş döneminde Dünya Boks Federasyonu tarafından düzenlenen A P B Profesyonel Boks Ligi Dünya Şampiyonu oldu. Rio'da düzenlenecek olan olimpiyatlar için de katılma hakkı kazanan Kılıçcı, kanında yasaklı madde tespit edildiği için Rio'da düzenlenecek olan yarışmalara katılamadı. yirmi bir Ocak iki bin on yedi yılında yayınlanmaya başlayan Survivor iki bin on yedinin kadrosunda yer alarak ünlüler takımında yarışan Adem Kılıçcı yarışmada büyük finale kadar yükseldi ancak ikinci oldu. All Star konseptiyle düzenlenen Survivor iki bin on sekizin kadrosuna da dahil olan Kılıçcı şampiyon oldu. Diğer bir isimse yedi Ağustos bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Sivas'ta dünyaya gelen Çağan Atakan Arslan. Avatar lakaplı Çağan Atakan Arslan spor hayatına basketbolla başladı. Vücut geliştirmeye küçük yaşlarda başlayan sporcu on yedi yaşında dövüş sporları ile tanışmasının ardından günümüze kadar birçok başarıya imza attı. iki bin sekiz yılından itibaren kickboks ve Muay Thai milli takımlarında ülkesini uluslararası arenada temsil ediyor. iki bin on bir yılında Özbekistan'da beş bin rakip tarafın önünde Özbek rakibini finalde nakavt eden I F M I Muay Thai Dünya Şampiyonu unvanını kazandı ve bu alanda ülkesine büyük erkeklerdeki ilk altın madalyayı getirdi. Kickboks kariyerinin önemli olaylarından biri de dünyanın kickboks organizasyonlarından biri olan Glory World Series ile yaptığı anlaşma oldu. Profesyonel sporun dışında çeşitli sinema ve dizi filmlerinde de oynayan Atakan Arslan modellik yapmakta. Ünlülerden bir başka isimse Bursa'da dünyaya gelen Sema Aydemir. Heptatlon branşında boy gösteren Sema Aydemir, Londra iki bin on iki Yaz Olimpiyat Oyunları'nda dört bin dört yüz bayrak yarışında yarışma hakkı elde etti. Survivor'ın iki bin on yedi sezonunda ünlüler takımında mücadele etti ve takımın önemli isimleri arasında yer aldı. Yarışmanın sonlarına doğru talihsiz bir sakatlık yaşayan Sema, tüm aksiliklere rağmen istatistiki performansta bir altmış yedilik oranla liste başında yer aldı. Ayrıca iki bin on sekiz yılında gerçekleştirilen Survivor All Star'da da yarıştı.
on üç kişilik listenin diğer ismi ise on yedi Mart bin dokuz yüz doksan tarihinde İstanbul'da dünyaya gelen Merve Aydın. Londra iki bin on iki yaz olimpiyatları kadınlar sekiz yüz metre seçmelerinde ikinci seride yarışan sporcu yarış esnasında sakatlanarak üç yirmi dört virgül otuz beşlik dereceyle serisini sonuncu olarak bitirdi. Sakatlık acısı nedeniyle ağlayarak yarışa devam edip bitirmesi onu manşetlere taşıdı. on iki Haziran iki bin on iki tarihinde Beyaz Rusya'da olimpiyat seçmeleri kapsamındaki yarışta koştuğu iki virgül yirmi üçlük dereceyle sekiz yüz metre Türkiye rekorunun sahibi oldu. Star T V'de yayınlanan Survivor'da ünlüler takımında yer aldı. Adada yüz on bir gün kaldıktan sonra yarışmada Ahmet Dursun'la birlikte üçüncü oldu. iki bin on beşte T V sekizde yayınlanmaya başlayan ve Survivor Türkiye'deki eski katılımcıların mücadele ettiği Survivor All Star'da yarışıp finale kalmayı başardı ve finalde yapılan halk oylaması sonucu ikinci oldu. Daha sonra iki bin on sekizde T V sekizde All Star Gönüllüler konseptiyle başlayan Survivor All Star takımında yer aldı. Çabasını ve hırsını ortaya koyan yarışmacılardan en başarılı olanların ve en sevilenlerin bir araya getirildiği kadroya Furkan Kızılay da adını yazdırdı. otuz Kasım bin dokuz yüz doksanda İstanbul'da dünyaya gelen Furkan Kızılay, Çocuklar Duymasın adlı T V dizisindeki Havuç karakteriyle ünlendi. Ayrıca iki bin dokuz yılında Aşksın Sen albümünü çıkardı. Survivor iki bin on yedinin on dokuzuncu haftasında Sabriye ve İlhan Mansız'la birlikte elemeye kalan Furkan, Survivor'a veda etti. Bir başka isimse Mert Öcal. on iki Mayıs bin dokuz yüz seksen ikide İstanbul'da dünyaya gelen Türk manken ve oyuncu Mert Öcal, Best of Turkey seçildikten sonra adını duyurmayı başardı. Mert Öcal ilk olarak Best Model of Turkey olduktan sonra hemen ardından iki bin dört yılında Best Model of the World yarışmasını kazandı. Modellik ve mankenlik yapmaya devam ederken bir yandan profesyonel olarak oyunculuk yapmak için adım attı. Oyunculuk kariyerine iki bin beş yılında Asla Unutma isimli diziyle başlayan Mert Öcal, burada ufak bir rolde yer aldıktan sonra gitgide kendisini geliştirerek projelerini büyütmeyi başardı. Survivor iki bin yirmi yarışmasının ünlüler takımında yer aldı. beş Nisan bin dokuz yüz doksan tarihinde Bursa'da dünyaya gelen ve yedi yaşında Bursaspor altyapısında futbola adım atan Sercan Yıldırım da kadroya adını yazdırdı. iki bin altı yılı Temmuz ayında düzenlenen Pepsi Cup turnuvasında en değerli oyuncu seçilerek dikkatleri üzerine çekmeyi başardı.
iki bin sekiz iki bin dokuz yılında kariyer patlaması yaşayan Sercan Yıldırım, Bursaspor'da bir de şampiyonluk yaşamasıyla birlikte iki bin on bir yılında Galatasaray'a transfer oldu. Sonrasında Sivasspor, Şanlıurfaspor, Bursaspor, Balıkesirspor, Giresunspor formaları giydi. iki bin yirmi yılında da ünlüler kadrosunda yer aldı. Takımdaki dokuzuncu isim ise İstanbul'da dünyaya gelen Batuhan Karacakaya. Oyuncu Aşk-ı Memnu dizisinde iki bin sekiz ile iki bin on yıllarında Bülent Ziyagil rolünü canlandırdı. Daha sonra Umutsuz Ev Kadınları dizisinde Mert karakterini canlandırdı ve birçok filmde rol aldı. Diriliş Ertuğrul dizisinde Dündar rolünü canlandırdı. Survivor iki bin bire dahil olan yarışmacı yirmi bir Kasım bin dokuz yüz doksan sekiz Nürnberg doğumlu Aycan Yanaç. iki bin on beşte Türkiye on dokuz yaş altı kadın milli futbol takımında forma giydi ve iki bin on sekiz yılından itibaren Türkiye kadın milli futbol takımını temsil etti. Survivor iki bin yirmide boy gösterdi. Kadınlardan başka bir isimse on dört Şubat bin dokuz yüz doksan yılında Bursa'nın İznik ilçesinde doğan Elif Yıldırım Gören. dört yüz metre engelli yarışında uzmanlaşmış kadın koşucumuz iki bin on iki yaz olimpiyatlarında dört çarpı dört yüz metre bayrak yarışı etkinliğine katılan en genç milli atletizm takımı üyesi oldu. Survivor iki bin yirmi ünlüler takımında yarışan Elif Yıldırım Gören'in genel performans tablosunda dokuzuncu sırada yer alıyor. yüzde elli başarı oranına sahip olan Survivor Elif iki yüz seksen sekiz oyuna çıktı ve bunların yüz kırk beşinde başarılı oldu. Son iki isimden biri de on altı Şubat bin dokuz yüz seksen dörtte Kadirli'de doğan Nagihan Karadere. Ünlü atlet Fenerbahçe'de yetişti ve sürat koşulları branşında yarıştı. on üç on dört Eylül iki bin on üç tarihlerinde Köstence'de düzenlenen Balkan Gençler Atletizm Şampiyonası'nda dört yüz metre branşında altın madalya kazandı. yedi Şubat iki bin on altı tarihinde T V sekizde yayınlanmaya başlayan Survivor iki bin on altı programında ünlüler adına yarışan isimler arasında yer aldı. Çeyrek finalde elenerek beşinci oldu. iki bin on sekiz yılında T V sekizde yayınlanan Survivor All Star'da finale kalarak ikinci oldu. Ünlüler takımındaki son isimse bin dokuz yüz seksen yılında Almanya'nın başkenti Berlin'de dünyaya gelen Birsen Bekgöz. Kariyeri boyunca birçok kez Türkiye şampiyonluğu yaşayan Birsen Bekgöz, üç Türkiye rekorunun sahibi. iki yüz metrede iki bin dört ve iki bin beş, dört yüz metre engellide iki bin dört, iki bin altı, iki bin on ve iki bin on üç yıllarında birincilik elde etti.